Merhaba arkadaşlar, boşaltım sisteminin son videosundayız. Bu videoda böbreğin damarlarla, hormonlarla olan ilişkisinden bahsedeceğiz. Aslında bu videoda yazılarda çıkabilecek en çok soru tiplerini göreceksiniz diyebilirim. Başlayalım artık. İlk başlığımız boşaltım sistemi ile dolaşım sistemi ilişkisi olacak. Öncelikle şuraya bir kalbimizi çizelim. Soru şu şekilde gelebilir. Kalpten çıkan bir kan böbreğe gelesiye kadar hangi yollardan geçer? Kalbimiz bildiğiniz gibi dört tane odacıktan oluşuyor. Sağ taraf ve sol taraf. Kalpten çıkması için bir kere soldan çıkması gerekiyor. Sol karıncıktan çıkıyor. Sol karıncıktan çıkan bu damarın ismi aort. Aorttaki kan, şöyle damar şeklinde çizelim, böbreğe girecek. Şurası böbreğimiz. O halde bu damarın adı ne? Böbrek atar damar. Böbreğe gelen bu atar damar inceliyor. Getirici atar damar şurası. Getirici atar damardan gelen kan glomerulus kılcalından geçecek. Sıramızı yazalım. Getirici atar damar. Şimdi glomerulus'tan bir kısmı nefron kanalına geçiyor. Ama bir kısmı götürücü atar damardan kalıyor. Yani şöyle düşünelim. Glomerulus'tan sonra o kanı biz götürücü atar damarda da görebiliriz. Veya götürücü atar damarın devamını düşünün. Şu nefron kanalını saran nefron kılcallarını. E buradan tekrar geri emilim olacağı için nefron kılcalları diye yazalım. Bütün nefronlardaki bu nefron kılcal damarları birleşiyor, artık böbrekten çıkacak. E çıktığına göre buna ne diyeceğiz? Böbrek toplar damarı. Şimdi bu süzülmüş olan kan, yani böbrek toplar damarından çıkacak olan kan tekrardan kalbe gidecek ki kalp bunu bütün vücuda temiz, yani üresiz bir şekilde pompalasın diye. Peki kalbe giren bu damarın ismi nedir? Alt ana toplar damar. Bir de kalbin neresine döküldüğünü bilmemiz gerekiyor. Bu taraf sağdı, üst taraf sağ kulakçık. Yani çıkış neresiydi? Sol karıncık. Giriş neresi? Sağ kulakçık. Dolayısıyla şu güzergah, yazdığım bu güzergah neye aitmiş? Kalpten çıkan oksijence zengin kanın böbrekten geçerken ve böbrekten çıktıktan sonra kalbe dönüşünde hangi yollardan geçer? Bunun güzergahı. Şimdi ikinci soru tipimiz ise böbreğe giren ve çıkan bu damarlardaki üre miktarı sıralaması. Şu bizim böbreğimiz olsun. Böbreğe giren bir damarımız var. Dolayısıyla bunun ismi böbrek atar damarı. Böbrekten çıkan bir damarımız var. Bunun ismi de böbrek toplar damarı. Yani burası bol üreli, burası ürece süzülmüş daha temiz bir kan. E bir de bir açıklığımız, yani kanalımız daha var. Burası damar olmasa bile hani idrarın çıktığı yer, ne diyelim buraya da? Üreter veya direkt idrar diyelim. Şimdi üre tabii ki şu damarda daha çok olacak. Neden? Süzülsün diye gelmiş zaten buraya. Atıyorum. yüz tane üre gelmiş olsun.
Böbrek bu ürenin çoğunu atmayacak mı? Bakın çoğunu diyorum. Hepsini tabii ki atmıyordu değil mi? Geri emilimle alınıyordu. Diyelim ki yetmiş tanesi idrarla atıldı. Geriye kalan otuz tanesi böbrek toplar damarıyla birlikte kan dolaşımına devam edecek. Dolayısıyla size üre açısından bir sıralama sorulursa en çok ne diyeceksiniz? Tabii ki ilk önce böbrek atar damarı diyeceksiniz. Bundan azı ne? İdrar. İdrardan sonra en az, en temiz kan üre açısından böbrek toplar damarı diyeceksiniz. Üçüncü soru tipimiz karaciğer ile üre ilişkisinden gelebilir. Şu da bizim karaciğerimiz olsun. Karaciğerin bildiğiniz gibi bağırsak sistemiyle bir bağlantısı vardı. Bu bağlantının ismi karaciğer kapı toplar damarı. Şu da bağırsağımız olsun. Yediğimiz içtiğimiz önce bir karaciğere uğruyor değil mi? Aslında bu damarla çok da bir işimiz yok. Yediğimiz içtiğimiz toplar damarla buraya geçtikten sonra karaciğer bunu vücuda gönderiyor. Vücudumuzda bu yediklerimizin bir kısmı amonyağa dönüşüyor. Yani zehir oldu. Şimdi karaciğerin görevi işte bu zehir dediğimiz amonyağı neye çevirmek? Üreye çevirmek. Bunu nasıl yapıyor? Karbondioksitle birleştiriyor. Sonra üre dediğimiz daha az zehirli bir madde oluşuyor. Şimdi buraya amonyak girişi oldu. Bir sürü amonyak gelişi. Bu bahsettiğim reaksiyon yani ornitin döngüsü şunun içerisinde gerçekleşti. Artık amonyak yok. Peki neye dönüştü? Üre. Dolayısıyla buradaki üre miktarının çok fazla olmasını beklersiniz. Çünkü üre karaciğerin içerisinde oluştu. O halde karaciğerle ilgili bir üreyle ilişkisini sorabilirsiniz. Bir de amonyakla ilişkisini sorabilirsiniz. Amonyak sıralaması şöyle olur. Önce damarların isimlerinden bahsedelim. Karaciğere girdiğine göre karaciğer atar damarı. Karaciğerden çıktığına göre karaciğer toplar damarı. Şimdi amonyak açısından söylüyorum. Amonyak buraya gelirken en fazlaydı. Dolayısıyla karaciğer atar damarı fazladır diyoruz. Karaciğer toplar damarından. Peki üre açısından değerlendirelim. Üre burada oluştu. Yani burada da vardı bir miktar üre. Bir önceki dolaşımdan kalan ama en çok oluştuğu yer fabrika burası olduğuna göre en çok burada olmasını bekleriz. Dolayısıyla üre için deriz ki karaciğer toplar damarında çok fazladır. Neye göre? Karaciğer atar damarına göre. Üreyi vücutta en çok gördüğümüz yer karaciğer toplar damarı. En az gördüğümüz yer ise e, böbrekten süzülüp atıldığına göre böbrek toplar damarıdır. Dördüncü soru tipimiz böbrekle oksijen ilişkisi. Bu bizim böbreğimiz olsun yine.
Böbreğe giren damar, böbrekten çıkan damar. Böbrek atar damarı, böbrek toplar damarı. Şimdi böbrek atar damarı niçin geliyor buraya? Hem süzülmek için hem de böbrek için lazım olan oksijeni ve glikozu bırakmak için. Dolayısıyla buradaki oksijen miktarı çok olacak. E burada kullanılıyor madem oksijen, e buradan çıkandaki oksijen miktarının az olmasını beklemez miyiz? Dolayısıyla böbrek atar damarındaki oksijen miktarı fazladır böbrek toplar damarında. Aslında hemen her organda böyledir. Bu sıralamayı yaparız. Akciğer hariç. Şimdi böbrek glikoz miktarından bahsedelim. Bu yine bizim böbreğimiz olsun. Böbrek atar damarı, böbrek toplar damarı. Şimdi biraz önce dedim ki oksijen geliyor. Çünkü oksijenli solunum yapacak burası. Oksijen lazım. E aynı şekilde yakıt için glikoz da gelmeyecek mi? Her organa girdiği gibi. Dolayısıyla böbrek atar damarındaki ve böbrek toplar damarındaki glikoz miktarı farklı olacak. Ama bunu açlık ve tokluk durumunda diye iki farklı durumda değerlendirmemiz gerekecek. Önce tokluk durumunda diyelim. Tokken adamın karnı madem tok, o halde damarlarındaki glikoz miktarı çok fazla değil midir? Yani vücuda bir şekilde tok olduğu için, yeni yemek yediği için bir şekilde glikoz geliyor. Her organa gittiği gibi böbreğe de geliyor. Dolayısıyla böbrek atar damarındaki glikoz miktarı yüksek. E böbrekte kullanılıyor bu yakıt için, oksijenli solunumu için. Dolayısıyla buradan çıkacak olan böbrek toplar damarındaki glikoz miktarında düşüş bekleriz. Bu tokken yazıyoruz. Böbrek atar damarı fazladır böbrek toplar damarına. Niçin? Glikoz için. Peki açken ne olur? Şimdi buraya gelen glikoz miktarı bir kere düşük. E, adam aç, daha yemek yememiş. Şimdi böbrek diyor ki ya yazık bu vücuda, glikozu yok, nasıl solunum yapacak? Diğer dokuları da düşünüyor ve kendi içerisinde bulunan yağ ve proteini neye çeviriyor biliyor musunuz? Glikoza çeviriyor. Dolayısıyla burada hiç yokken glikoz miktarında bir artış gözlemleniyor. Bu açken dediğim gibi. Tokken zaten glikoz geliyor. Niye çevirsin ki bunu? Dolayısıyla açken gelen kanda glikoz miktarı düşükken çıkışta sihirbaz gibi ne çıkarmış oluyor? Glikoz. Bunu normalde her organ yapar. Mesela karaciğer farklı bir şekilde yapar. Karaciğere açken gelen kanda yine glikoz düşüktür ama o yağı proteini glikoza çevirmez. O ne yapar? İçinde depo halinde bulundurduğu glikojeni hidroliz eder de glikoza çevirir. Yani şu olay böbreğe özgüdür. Peki açken ne diyeceğiz? Böbrek toplar damarındaki glikoz miktarı fazladır böbrek atar damarındakine.
Bir sonraki sıralamamız ise idrar oluşumundaki seçicilik. Yani hangi yapı daha seçici davranıyor? Önce bir şeklimizi görelim. Şimdi hatırlarsanız nefronda üç farklı olay oluyordu. Biri süzülme, filtrasyon, diğeri geri emilme, üçüncüsü ise salgılama. Yani bunlarda, bu yapılarda bu olaylar olurken en çok seçici davranan hangisi, bunu söyleyeceğiz. Şimdi kan şuraya geldi. İlk olay burasıydı. Yani süzülme. Yani glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne kan geçiyordu. Burada herhangi bir seçicilik oluyor muydu? Hiç olmuyordu. Yani gerekli gereksiz her şey nefron kanalına geçiyordu. Dolayısıyla seçicilik minimum düzeyde. Peki o halde yazalım. Süzülme, filtrasyon, seçicilik en küçük diye yazdık. Bundan sonra ne oluyordu? Geri emilme, nefron kılcallarına doğru. Bazı şeyler emilirken bazı şeyler emilmiyordu geri emilimde. Dolayısıyla biraz seçicilik başlamış. Buraya ne yazacağız o halde? Geri emilim. Geri emilimden sonra en son olayımız neydi? Salgılama. Salgılamada bazı maddeler bazı yerlere gönderiliyordu. Hatta o kadar spesifikti ki bu. İşte bazı zehirli maddeler mesela. Nereye? Direkt buraya. Yani nokta atışı yapar gibi gönderiliyordu. Dolayısıyla bundaki seçicilik en üst düzeyde. En üst düzeyde olduğu için en başa yazıyoruz ve salgılama diyoruz. Bu sıralamamız da bu şekilde. Bir sonraki soru tipimiz ise böbreklerle hormon ilişkisi. beş tane hormondan bahsedeceğim. Birincisi antidiüretik hormon. Diğer ismi vazopressin. Hipotalamusun bir hormonu. İkinci hormon aldosteron, böbrek üstü bezin hormonu, adrenal bez diyelim. Üçüncüsü parathormon, paratiroid bezimizin hormonu. Dört, kalsitonin, tiroid bezi hormonu. Beşincisi ise eritropoietin, bu bizzat böbreğimizin hormonu. Şu beşinciyi böbrek salgılıyor ama onun dışındaki şu dört tane hormonu başka bir organ, yani şuraya yazdığım şu hormonlar salgılayacak, gelip böbreği uyaracak, böbreğe şunu yap şunu yap diye talimat verecek. A D H'tan başlayalım. A D H'ın asıl üretim yeri hipotalamustur. Hipotalamus bizim okulun müdürü. Bu A D H'ı salgılar ama direkt böbreğe göndermez. Müdür yardımcısı dediğimiz hipofize gönderir. Hipofizin arka lobunu depo olarak kullanılır. İcap ettiğinde buradan çıkart emrini verir. Şimdi hipotalamus diyelim ki vücutta, yani kandaki su miktarının az olduğunu fark etti. Buna ozmotik basınç da diyebiliriz. Yani su miktarı azaldığı zaman ozmotik basınç artar. Hipotalamus hemen diyor ki madem bu su miktarı azaldı hemen kanı sulandıralım, tasarruf yapalım. Nereden yapabiliriz bunu? Yani böbreğe söyleyeyim de idrarla birlikte çok da fazla su atmasın. Çünkü önemli olan kandır.
releasing faktör adı verilen bir hormon var. Bu hormonla birlikte yardımcısını yani hipofiz bezini uyarıyor. E, böbreğe haber ver, suyu daha az kullansın diyor. Hipofiz arka lobundan A D H'ı, biriktirdiği A D H'ı çıkartıyor ve bizim böbreğe gönderiyor. Böbrekte bir tane nefron çizelim hemen. Böbrekteki şu distal uca gelen bu A D H hormonu talimatı veriyor ve su geri emilimini arttırıyor. Dolayısıyla idrara gidecek olan su miktarı azalıyor. Yani A D H ile birlikte kandaki su miktarı artarken, yani kan seyrelirken idrardaki su miktarı azalır. Yani derişik bir idrar olur. Yani üre bakımından daha yoğun bir idrar olur ki rengi daha sarı olur ve sağlıksız bir idrardır. Ama önemli olan kan olduğu için vücut tabii ki burada kanı kayırır, idrarı ikinci plana atar. Şimdi bir hastalık var, bundan bahsedelim. Şekersiz şeker hastalığı. Bu hastalık A D H hormonunun az salgılanmasıyla gerçekleşen bir şey. Normalde bunu hipofiz deposundan çıkarıyordu, arka lobundan gönderiyordu kana, kan yoluyla böbreğe gidiyordu. Böbreğe diyordu ki, hemen böbrekteki bir nefronu çizelim. Böbreğin distal ucuna kadar giden bu hormon diyordu ki hadi suyu geri em diyordu. İdrara su bırakma diyordu. Ama işte A D H bu hastalıkta az salgılandığı için bu suyun kana geri emilimi azalıyor. Yani kanda su miktarı az olur bu hastalıkta. Peki nereye gitti bu su? İdrara gitti. İdrarla sürekli olarak su kaybı olur. Dolayısıyla böyle hastalar çok sık idrara çıkarlar. Tıpkı şey gibi, şeker hastaları gibi. Bu yüzden buna böyle denmiş ama acaba neden şekersiz denmiş? Çünkü şeker hastalarında idrarın içerisinde bir miktarda glikoz yani şeker gözlemlenir. Ama bu hastalar şeker hastalarına benzedikleri halde idrarlarında şeker olmadıkları için şekersiz şeker hastalığı olarak isimlendirilirler. Aslında aynı şey alkol alınımında da gerçekleşiyor. Yani onlarınkisi kronik değil bu şekersiz şeker hastalığındaki gibi. Onlar alkollü iken A D H salgısını azaltıyorlar. Hani sarhoşken unutuyorlar gibi düşünün. Aynı şekilde A D H azaldığı için distal tüpten suyun geri emilimi azalıyor. E, kandaki su miktarı düşüyor, idrardaki su miktarı artıyor ve sürekli olarak idrara çıkma gereksinimi duyuyorlar. Ama bu durum geçici dediğim gibi. İkinci hormonumuz aldosteron hormonu. Bu hormon da böbreğin bizzat kendi hormonu değil, yine başka bir organdan salgılanacak. Peki bunda da direkt suyla bir ilgisi yok da daha ziyade kandaki minerallerle ilgili bir şey. Diyelim ki kanda Sodyum miktarı, yani minerallerden sodyum veya tuz diye düşünün, sodyum klor. Bundaki sodyum miktarında bir azalma görüldü. Bu durumu hemen bizim müdür bey yani hipotalamus fark ediyor. Uyarılan hipotalamus hemen müdür yardımcısına diyor ki, yani hipofize, sen şu böbreğe bir şekilde ulaş, onların sodyum miktarının az olduğunu ve daha çok emmesi gerektiğini söyle diyor. Hipofize uyarırken yine releasing faktör adı verilen hormonu kullanıyor. Hipofiz bu direktifi aldıktan sonra hemen öğretmenlerden bizim böbreğin hemen üzerinde bulunan böbrek üstü bezini uyarıyor. Bu bezin diğer ismi adrenal bez. Bu adrenal bez hipofizden direktifi aldıktan sonra, ha bunun da ismini söylememiz gerekiyor. A C T H, yani hipotalamus hipofize R F gönderir, hipofiz ise böbrek üstü bezine A C T H ile mesaj gönderir. Adrenokortikotropik hormon. Bu hormonu aldıktan sonra böbrek üstü bezi de hemen bir hormon gönderir ki işte o hormon aldosteron hormonu. Aldosteronla birlikte bizim distal hücre der ki sodyumu geri em. Ama bunun yanında potasyum için de der ki emme şu potasyumu gönder. Hatırlarsanız bunun benzetmesi neydi? Na, Naciye. Naciye geri duruyordu evinde. Distal tüpten diskoya gitmiyordu. K, Kazım salı veriyordu kendisini diskoya. Salı vermek, salgılamak. Dolayısıyla şöyle bir toparlama yapalım artık. Bu bahsi geçen aldosteron hormonu birincisi böbrek üstü bezinin hormonudur. İkincisi kandaki neleri arttırıyor? Kandaki sodyum miktarını ve klor miktarını arttırıyor. Sodyum, klor, tuz. Bunun yanında hangisini azaltıyor? Potasyum miktarını azaltıyor. Yani potasyuma diyor ki idrarla birlikte çık sen biraz dışarı diyor. İdrardaki potasyum miktarı fazla olur. Sodyum miktarını azaltır. Klor miktarını azaltır. Neden? E çünkü bunları kana geri emdirtiyor. Dolayısıyla kana aslında geçtiği zaman hani şöyle düşünün. E, kan daha tuzlu olur, daha hipertonik olur. E, kan daha hipertonik olursa bu defa suyu da çekmek istemez mi? Dolayısıyla direkt olmasa bile bu aldosteron hormonu tuzla birlikte tuzu geri emdiği için suyu da geri emdirtir. Yani su miktarının da suyun geri emiliminde fazla olmasını sağlar. Parathormon yine böbreğin bir hormonu değil. Böbreğin tek hormonu var, o da eritropoietin. Bu parathormonu üreten paratiroid bezimiz. Boğazımızda bulunan bir bez. Paratiroid bezi parathormonu üretir. Bu parathormon böbreğe gider ve der ki buna kalsiyum emilimini arttır der. Peki neydeki miktarı arttırıyor? Kandaki kalsiyum miktarını arttırır. Neydekini azaltır o halde? E, idrara gidecekti. İdrardan aldık biz. İdrardaki kalsiyum miktarını azaltır. Bir de bunun fosfora bir etkisi var. Fosforla kalsiyum tam tersi. Yani kandaki kalsiyum miktarını arttırırken fosfor miktarını azaltıyor. Çünkü fosforu idrara gönderiyor. Peki nasıl kalsın aklımızda? Kan Basıyor parayı, kalsiyum miktarını arttırıyor. Peki kanda pis bir mineral ister miydiniz? Hayır. Parayla pis bir mineral alır mıydınız? Almazdınız. Dolayısıyla fosfor miktarını azaltıyor. E, idrarda pis mineral olur. İdrardaki fosfor miktarını arttırıyor. Peki bu parathormon fazla salgılanırsa ne olur? Fazla kalsiyum emer, kandaki miktarı artar. Dolayısıyla böbrekte bazen fazlaca emilmiş bu kalsiyum çökelir, birikir ve taş oluşumuna sebep olur. Böbrek taşı diyoruz. Şimdi üçüncü hormonumuz parathormondu. Dördüncü hormonu hemen yanı başına yazacağım. Kalsitonin. Niye buraya yazdım biliyor musunuz? Çünkü kalsitonin ve parathormon antagonist çalışır. Antagonist zıt çalışır. Yani parathormonun yaptığını tam tersini yapar. Ne yapıyordu parathormon? Kalsiyum geri emilimini arttırıyordu böbrekte. Bu sayede kandaki kalsiyum miktarını arttırıyordu. İşte kalsitonin de yine böbreği uyarıyor ve böbreği diyor ki kalsiyumu çok fazla emme. Emme ki idrarla birlikte dışarıya çıksın. Dolayısıyla kandaki kalsiyum miktarını azaltır, idrardaki kalsiyum miktarını ise arttırır. Bu nasıl kalsın aklımızda? Kalsitonin kalsın. Kim diyor böyle? Kan diyor. Kan diyor ki kalsın kalsiyum. İstemiyorum diyor. Yani kandaki kalsiyum miktarını düşürüyor. Peki kalsitoninin fosfor üzerine bir etkisi var mı? Hayır, fosforla bir alakası yok. Hormonumuz eritropoietin. Bu bizzat böbreğin kendi hormonu. Ne işe yarıyor? Al yuvar üretimini sağlıyor ama böbrek al yuvar üretir anlamına gelmez. Eritropoietin karaciğerde ve böbrekte üretilen bir hormondur. Yani bu ikisi bu hormonu üretti diyelim. Bu hormonu alıp kemik iliğine gönderir ve kemik iliğinde üretilir al yuvar hücreleri. Bir sonraki soru şeklimiz boşaltım sisteminin ya da böbreğin görevleri nelerdir? Birincisi idrarla boşaltım atıklarını atmak. İkincisi kandaki pH dengesinin ayarlanmasını sağlamak. E bununla birlikte zaten homeostasi adını verdiğimiz iç denge olmuyor mu? Yani şıklarda pH ayarlaması değil de homeostasi görürseniz yine aynı şey olarak kabul edebilirsiniz. Üçüncüsü glikoz üretimini sağlamak. Bunu nasıl yapıyordu? Yağları veya proteinleri glikoza çevirerek yapıyordu. Dördüncüsü bir hormonu vardı kendisine has, eritropoietin hormonu. Bu hormon hem böbrekte hem karaciğerde salgılanan bir hormon. Kemik iliğine gidip orada al yuvar üretimini başlatan bir hormon.
Diğer bir görevi tuz ve elektrolit dengesi düzenleme. Bunu da sodyum, klor, potasyum, bikarbonat gibi iyonların kan içerisinde belli bir değerde bulunmasını sağlayarak gerekli yerlerde işe yaramasına sebep olur. Yani bu aslında yine homeostasiye dayandırılabilecek bir özellik. Son olarak inaktif D vitamininin aktif D vitaminine çevrilmesini sağlıyor. Bu ne demek? Normalde besinlerle inaktif olarak D vitaminini alıyoruz veya güneş ışını yardımıyla derimizde sentezletiyoruz bu inaktif D vitaminini. Fakat bunun aktifleşmesi için önce bir karaciğere gidiyor. Karaciğerin ardından böbreklere gidiyor. Burada aktif ve işlevsel bir D vitamini haline geçiyor. Sonra da işe yaramaya başlıyor. Diğer bir soru tarzımızda idrar içeriğinden bahsedelim. İdrarın içerisinde ne olur ne olmaz. Önce inorganikler diyeceğiz. Sonra da organikler. İnorganiklerden şunlar vardır. Bir kere ilk önce şu azotlu atıkları yazmamız gerekiyor. En çok üre, ürik asit ve az miktarda da amonyak. Hani şöyle düşünmeyin, ürik asit ve amonyak bizde bulunmaz, kuşlarda, balıklarda bulunur diye düşünmeyin. Ee, az da olsa idrarımızda ürenin yanında eser miktarda bunlardan mevcuttur. İkincisi tabii ki su. Üçüncüsü mineral. Ne ne olabilir bu? Klor, sodyum, potasyum, fosfat, kalsiyum. Peki organiklerden neler olur idrarda? Vitaminlerden B C vitamini olur. Çünkü B C vitaminleri depolanmaz. Hani bir de A D E K vitaminleri vardı. A D E K vitaminlerin fazlasını karaciğerde depolayabiliyorduk. Ama günlük ihtiyacımızdan fazlasını, B C'den bahsediyorum, idrarla birlikte dışarıya atıyoruz. Hatta bu yüzden düzenli alınması gereken bir vitamindi bu. Bunun haricinde bir de kreatin veya kreatinin adı verilen madde de bulunabilir. Peki asıl geldi idrarda neler bulunmaz sorusuna. Genelde sorularda bu şekilde çıkar. Sağlıklı bir insanda, hastaysa zaten hepsi gözükebilir. Sağlıklı bir insanın idrarında glikoz olmaz, amino asit olmaz, protein, yağ, glikojen, nişasta ve vitaminlerden A D E K. Bir de eritrosit adını verdiğimiz al yuvar. Sağlıklı insanlarda işte bunları göremeyiz. Son olarak boşaltım sistemi rahatsızlıklarından bahsedeceğim. Birincisi ve çok sık görülen bir hastalık idrar yolu enfeksiyonu. Kadınlarda daha sıklıkla görülüyor bu hastalık. Escherichia coli adı verilen bir bakterinin sebep olduğu bir enfeksiyon. Genelde kadınlarda görülür. Enfeksiyon bazen mesaneye kadar ilerler. Hatta bu duruma sistit adı verilir. Belirtileri çok sık idrara çıkma, idrar sırasında ve sonrasında yanma hissidir. Herhalde bu hastalığı yaşamayan yok. Bol su için der doktorlar. Bir de anneler maydanoz sapı kaynattırır. E yine geçmezse bir zahmet antibiyotik. Diğer bir hastalık üremi.
Bu hastalıkta da protein yediğimiz zaman normalde bolca azotlu atıklar açığa çıkar. Bu hastalıkta işte bu azot içeren şu atık maddelerin olması gerekenden fazla miktarda e, kanda bulunması sıkıntı yaratır. E, dolayısıyla konsantrasyonları olması gerekenin üzerindedir. Belirtileri iştahsızlık, ağızda kötü tat, koku, bulantı, kusma ve hipertansiyon. Tedavisi de tabii ki bu yüksek konsantrasyonun e, düşürmesi. Bu da vücuttan atılarak mümkün olur. Gut hastalığı. Gut hastalığında ürik asidin eklemlerde birikmesiyle oluyor. Eklemlerde, böbreklerde ve diğer dokularda birikmesiyle oluyor. Bunun yanında kan ve idrardaki seviyeleri de yükseliyor tabii ki. En karakteristik özelliği eklemlerde sürekli ağrı atakları yaşanır. Proteinle çok fazla beslenen insanlarda görülme olasılığı daha yüksektir. Böbrek yetmezliği iki çeşitten bahsedebiliriz. Birincisi akut, diğeri ise kronik. Akut dediğimiz ani gelişen bir e, rahatsızlıktır. Bu ani böbrek hasarı böbrek fonksiyonlarının hemen birkaç gün içerisinde hızlıca kaybolması ile ortaya çıkıyor. Böbrekler dolayısıyla yapması gereken işi yapamıyor. Bu uzun süreli ishalde veya çok sık kusma olaylarında veya çok kan kayıplarında da ortaya çıkabilecek bir rahatsızlık. E, böbrek işini yapamayınca ne oluyor? Tabii ki kanda veya hücre dışında birçok atıklar birikmiş oluyor. Elektrolitler birikmiş oluyor. E, atılamayan su, tuz vesaire burada ödeme veya hipertansiyona sebep olabiliyor. Kanlarındaki potasyum miktarı olması gerekenin iki katı kadar olursa zaten hastanın ölümü söz konusu olabiliyor. İşte bu hastalara biraz sonra anlatacağım diyaliz tedavisi uygulanması gerekiyor. Eğer bir iki hafta içerisinde diyaliz tedavisi uygulanmazsa veya böbrek işte işlevine normale tekrar döndürülmezse bir iki hafta içerisinde hastanın kaybı söz konusu olabiliyor. Kronik dediğim şey ise e, bu bahsettiğim böbrek yetmezliğinin uzun süreli görülmesi halidir. Diyaliz az evvel dediğim gibi böbrek yetmezliği sıkıntısı olan kişilerin böbrekleri işlevini görmediği için e, kanı hastadan çıkarılıyor, e, bir makineye bağlanıyor. Bu makinede difüzyon yöntemiyle kan süzülüyor ve tekrar aynı kişiye temizlenmiş bir şekilde aktarılıyor. Diyaliz makinesinin mekanizmasını kısaca bir anlatalım şurada. Kişiden kirli kan, yani üreli kan diyelim, alınıyor kan pompası yardımıyla. Şuradaki diyaliz makinesinin içerisine getiriliyor. Kırmızı olan kan. Sarı olan kısım diyaliz sıvısı, temiz diyaliz sıvısı şuradan gönderiliyor. Temiz diyaliz sıvısı sıcaklık ayarlandıktan sonra içeriye geçiyor ve burada bulunan üre temiz diyaliz sıvısına difüzyon yardımıyla geçiyor. Çünkü kanın içerisinde çok yoğun, diyaliz sıvısında ise az yoğun. Çoktan aza doğru geçiyor. Bu sayede ne oluyor? Bu diyaliz sıvısı üre bakımından zenginleşiyor. Yani kirlenmiş oluyor. Bu atılıyor. Temizlenmiş olan kan ise aynı kişiye tekrar veriliyor. Yok, başkasına verilirmiş. Tabii aynı kişiye verilecek. Evet, neyse bitirdik biz boşaltım sistemini. Bir sonraki videomuzda soru çözeceğiz. Hoşça kalın, geçmiş olsun.